İsmail sen 21 yaşındasın, Burcu da 19 yaşında.
Evet abla.
Çok da gençsiniz.
Evet abla.
Çocuklarım, oğlum en güzel yaşlarını hastalıkla, üzüntüyle geçirdi. Mutlu bir yuvası olsun yeter. Bundan sonra çok mutlu olsun.
Mutluluğu buluyorsan bir çift sözün arasında hemen onu arıyorsan, bakışırken gözlerinde mutluluğu buluyorsan, bir çift sözün arasında hemen onu
Ben İsmail'in kalbini sevdim. Başka hiçbir şey değil. Kalbini sevdim ve ne olursa olsun arkasındayım. Ne olursa olsun her zaman yanındayım. Elini hiçbir zaman bırakmayacağım.
budur işte, aşk budur işte,
Sakat da olsa ben onun yine yanındayım.
Ben de.
Ne olursa olsun.
işte aşk budur, aşk budur işte, aşk budur işte, aşk budur işte, aşk budur.
Hoş geldiniz canım İsmail, Burcu.
Hoş bulduk abla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi abla, sen nasılsın?
İyiyiz ablacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Duydum bir şeyler olacak birazdan. Çok heyecanlandım.
Evet. Ben de.
Siz nasılsınız görüşmeyeli? Nasıl gidiyor?
İyiyiz abla. İyi. Allah'a şükür.
İyi, çok iyi. Her şey çok güzel.
Heyecanlıyız biraz.
Her şey çok güzel.
Evet.
Evet.
Daha da güzel olacak Allah'ın
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
izniyle. Anneler de burada. Hoş geldiniz siz de.
Evet.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
Çok iyi, sağ olun.
Sağ ol.
Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Yayına çıktıktan sonra bir şeyler değişti mi hayatınızda?
Daha buradan çıktık, otobüs terminaline gittik. Gelinimle oğlumun yanına geldi bayanlar. İlle biz sizinle resim çekinelim. Siz canlı yayındaki çift misiniz?
Aa, ne güzel ya, ne güzel.
Evet. İlk daha orada tanındık yani. Çok iyi geçti.
Değil mi? Hiç tanımadığınız insanların desteklerini, sevgilerini hissetmek daha da bir moral olmuştur.
Bizim için de bir moral oldu. Evet, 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 evet. Evet.
Sen de hoş geldin ablacığım, nasılsın?
Hoş bulduk Zuhal Hanım. Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun?
Size herkesten çok selam getirdik Zuhal Hanım.
Benden de selamlar.
Sizi herkes çok seviyor.
Bursa'ya da benden selamlar.
Evet, Karacabey.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evet, oturduğumuz köyden herkesin.
Evet, şimdi güzel bir şey için buradayız, buradalar.
Evet, evet Zuhal Hanım.
Evet, söz sende İsmail.
Evet abla.
Çok da bekletmek istemiyorum.
Evet abla. Aynen abla, ben de.
Hadi bakalım.
Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü gününde yanımda olduğu için sana teşekkür ederim. Benimle evlenir misin?
Ömrümün sonuna kadar evet, evet, evet.
Ay çok heyecanlı, kıyamam. Ay yerim ben sizi.
Öyle deli gibi etme, başım dönüyor. Hasretini verme bağrın yerine. Öyle arada bir bakma, içim gidiyor. Gözyaşımı verme gülümün yerine. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Yanıyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.
Gördün mü orayı? Hepsi senin içindi Burcu.
Çok teşekkür ederim hepinize. Gerçekten çok duygulandım şu an.
Biz teşekkür ederiz. Böyle mutlu bir şey bizi de kattığınız için, dahil ettiğiniz için. Gerçekten Allah sizi hiç ayırmasın.
Amin.
Kesinlikle mutlu olmayı hak eden insanlarsınız. Çok duygulusunuz biliyorum. Sizin kadar duygulu anneler de burada. Söylemek istedikleri varmış bize. Lütfen mikrofonu alın tekrar.
Buyurun.
Biz bugünlere çok zor şartlarla geldik.
Hı hı.
Eşim hiç hasta değildi. Bir gece hırıltısıyla uyandı, kalp krizi geçirdi. İki oğlumla kocam da öldü.
Başınız sağ olsun.
Biz bu acıya alışmaya çalışırken oğlumun hastalığı çıktı. Ama bu sefer eşimdeki gibi yenik düşmedim. O sefer acı beni yendi. Bu sefer dedim, acı bu sefer beni yenemeyecek. Ben bu acıyla karşı gelip oğlumu kurtaracağım dedim. Öyle de yaptım.
Çok şükür.
Çok mücadele verdim ama başardık, kazandık. Allah o günleri bir daha göstermesin. Evlatlarımın mutlu bir yuvası olsun.
Ha.
O yuvada mutlu yaşasınlar. Bundan sonra da çok mutlu olsunlar. Bundan sonra üzüntü, hastalık, her şey uzak dursun onlardan.
İnşallah. İnşallah. Sizden uzak olsun.
O günleri Allah bir daha göstermesin yeter.
Amin, amin. Kimseye göstermesin.
Evet, mutlu bir yuvaları olsun, onlar mutlu olsun. Biz onlardan daha çok mutlu olacağız.
İnşallah, inşallah. Bunlar tabii mutluluk gözyaşları. Rabbim hep mutluluk gözyaşı dökmenizi nasip etsin inşallah. Hep mutluluktan ağlayın inşallah. Çok pırıl pırıl gençlersiniz. İkiniz de çok şanslısınız birbirinizi bulduğunuz için.
Evet. Biz hayata karşı her zaman direndik. Ne olursa olsun hep birbirimizin yanımızda olduk. Ve bundan sonra bir ömür boyu hiç ayrılmayacağız.
İnşallah.
Bizi sadece ölüm ayırır.
Allah etmesin. İnşallah. İnşallah. Ne zamana düşünüyorsunuz nikah İsmail?
Vallahi abla <laughs> ne zaman düşünüyorsun?
Var mı kafanızda bir tane?
Hayırlısı.
Aynen hayırlısı.
Hayırlısı.
Evet.
Peki.
Artık biz bir ömür boyu birlikteyiz.
Evet.
Efendim buyurun.
Biz şimdi önce çocuklarımızın yuvasını yapalım.
İnşallah.
Ondan sonra onlar o yuvada çok mutlu olsunlar. Bize ilk önce onların yuvasını yapmak düşüyor.
Evet.
Çünkü ikisinde de baba yok. Biz iki anne mücadele verip bunu başarmak istiyoruz. Onlar bir mutlu yuva kuralım. Tamam, bize yeterli. Onlar o yuvada çok mutlu olsunlar. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Zuhal Hanım, ben hastalığı öğrendiğimde oğlumun kendime söz verdim. Ben bu hastalıkla mücadele edip kurtulacağız dedim. Allah'ım dedim, bu hastalığı, her şeyin ben Allah'tan geldiğine inanıyorum.
Kesinlikle öyle zaten, evet.
Demek bizim sınavımız böyleymiş. Herkesin başına her an ne zaman ne geleceğini bilmiyoruz. Ben eşimle konuşa konuşa yattım. Gece uykuda ölüsüyle karşılaştım.
Ya.
Oğlumla pazara diye gittim. Hastalıkla karşılaştım. Demek ki bu acımız da burada bitsin. Bundan sonra bizi çok mutlu günler beklesin. Evlatlarımla mutlu olalım, bize yeter.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım.
İsmail hasta olduğu dönemde ilaç alırken saçı, sakalları, kaşları, kirpiklerine kadar her yeri dökülmüştü. Ve ben yurtta kalıyordum. Bana resim göndermişti o halindeyken. Ve ben o resmi gördüğümde gözyaşlarım sel oldu ama acılarımı içime attım ve dedim ki Allah'ım ben onu eskisinden bile daha iyi yapacağım. Daha mutlu olacağız ve her zaman onun yanında olacağım ve böyle oldu diye hiçbir zaman pes etmeyeceğim dedim. Ve etmedim. Ve etmeyeceğim. Ben onu dış görünüşüyle sevmedim ki. Onun saçları güzel diye, kaşları güzel diye sevmedim. Ben onun her zaman şunu söylüyorum, kalbini sevdim. Saçları döküldü ama onun kalbi hala İsmail'di, benim sevdiğim İsmail'di.
İbrahim var ya İbrahim.
Sen nasıl bir insansın ya? Bu gencecik yaşında bu kadar büyük bir yürek. Vallahi yani ne kadar güzel yetiştirmiş annen seni. Rabbim ne güzel bir yürek vermiş sana.
Bence her insanın böyle olması gerekiyor çünkü önümüzü hiçbir zaman göremeyeceğiz.
Kesinlikle.
Hiçbir zaman. Aynı şey benim başıma gelseydi, benim saçlarım dökülseydi, benim bu durumdan ben çıksaydım, çirkinleşseydim, kötü olsaydım ve İsmail beni terk etseydi o an ben ölürdüm.
Allah.
Ve neden onu öldüreyim bu şey için? Çünkü aynı şeyi ben de yaşayabilirdim.
Hangimiz ne yaşayacağız bilmiyoruz ki. Ah, annenin de dediği gibi ne zaman başımıza ne geleceğini hiç bilmiyoruz.
Evet.
Mühim olan gerçekten de sevmek, yani iyi insan olabilmekte iş bitiyor.
Evet. Evet.
Her şey geliyor yerine.
Evet.
Ama şimdi naçizane bir şey var benim söylemek istediğim. Anneciğin söyleyemedi ama ben biliyorum. Yanılıyorsam lütfen düzelt ablacığım. Şimdi bu gençlerimiz Çok zorlu bir süreçten geçtiler, geçiyorlar. Tabii ki manevi olarak çok büyük bir zenginliğe sahipler, birbirlerine sahipler, ailelerine sahipler ama maddi olarak annesi demeye çalıştı. Bir yuvaya ihtiyaçları var, bir eve ihtiyaçları var Bursa'da. Ona da biz buradan vesile olalım. Bizim aracılığımızla birazcık birikmişlikleri varmış. Onun üzerini tamamlamak istiyorlar. Az biraz desteğe ihtiyaçları var. Biz burada nelere şahit olduk? Yüce Türk milleti, yardımsever, merhametli Türk milleti eminim bu gençlerimize karşı kayıtsız kalmayacaktır. İnşallah Allah'ın izniyle bir ev sahibi de olacaksınız. Buradan da biz vesile olmuş olalım. Doğru mudur ablacığım? Eksik fazla bir şey dedim mi?
Yok yok, sağ olun, sağ olun.
Dediysen düzeltin. Tamam. Peki.
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Ben bu hastalığa yakalandığımda oğlum 19 yaşındaydı. Sigortası da yoktu, babasından bakılamıyor. Öğrenciydi, üniversiteye gidiyordu. Üniversite ikinci.
Çok masraflı bir hastalıktır. Çok iyi bilirim. Evet.
Evet, evet, evet. Ama maddi olarak her şey bir kenara, manevi çok desteğe ihtiyacım vardı. Çünkü yalnızdım. Onu da bütün Yeni Sarıbey Köyü halkından buldum.
Sağ ol.
Her zaman yanımda oldu. Evlatlarıma bana çok sahip çıktılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmasınlar.
Hiçbir zaman evlatlarıma babasız olduklarını yok bildirmediler. Hepsinden Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Her zaman hastalıkta da evet.
Bundan sonra da yuva kuracak olan bu çiftimize yardım olacak herkesten Allah razı olsun diyelim.
Ben de şunu söylemek istiyorum son olarak.
Söyle canım.
Bu zor dönemler başımdan geçtiği zaman yanımda olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum buradan. Selamlarımı gönderiyorum. Haklarını hiçbir zaman ödeyemem.
Allah hepsinden teker teker razı olsun.
Benimle birlikte ağladılar, benimle birlikte güldüler.
İşte bu en önemli şey. Gerçekten de en büyük güç herkes için. İnsan olabilmekte, sevebilmekte. Siz bunu başarmışsınız. Eminim örnek oldunuz bir sürü genç arkadaşınıza, kardeşinize. Sizi çok sevdim. İnşallah gene görüşeceğiz. Güzel haberlerle inşallah.
İnşallah abla. İnşallah. İnşallah.
Hayırlısıyla her şey Allah tamamına erdirecek.
Amin abla.
Dikkat edin birbirinize. İyi bakın. Bakmışsınız zaten. Aynen böyle devam. Biz buradayız. Arayın herhangi bir şey olduğunda.
Tamam abla. Tamam.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.
Evet. İşte böyle gençler. İşte böyle arkadaşlar. Yok boyu bilmem neymiş. Yok efendim kriterlerime uymuyormuş. Demek ki neymiş? Bunlar gelip geçici şeylermiş. Bakın hayatta çok daha ciddi meseleler var. Umarım bir kez daha düşünürsünüz taliplerinize hayır derken.